Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte YouTube video nasıl yüklenir onu göstereceğim. Arkadaşlar ilk önce simgenize tıklıyorsunuz. Şurada gördüğünüz üzere şöyle bir şey var. Durun bir saniye. Şöyle şurada. Sonra kanalımı izliyorsunuz. Buradan şöyle şu video işaretine tıklıyorsunuz. Sonra arkadaşlar buradan geliyorsunuz. Ee, istediğiniz hangi videoyu yayınlamak istiyorsanız onu tıklıyorsunuz. Mesela ben bunu istiyorum. Bakayım bir saniye. Şöyle arkadaşlar başlığı koyuyorsunuz. Ee, ben yani şimdi yükleyeceğim. Başlığımın ismi Minecraft, Minecraft mod nasıl yük ay ay yine olmadı, yüklenir. Evet. Sonra böyle bir nokta koyak. Nokta kötü mü gözükür ya, yok yok, nokta sil. Sonra açıklamaya ne yazsam? İnşallah videomu mu videomu beğenmişsinizdir. Miş siniz Abone abone ve like atmayı, yorum at yorum atmayı unutmayın. İyi seyirler mesela. Sonra arkadaşlar buradan e, yükle kısmına basıyoruz. Bastık arkadaşlar. Ve arkadaşlar videomuz gidiyor. Şu an arkadaşlar ben yeni olduğum için çok az e, e, videom var. Şöyle iki, iki hafta önce göndermişim. En ilk ilk olarak e, mesela e, şöyle iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç. on üç tane videom var arkadaşlar. E, zamanım olduğu kadar atıyorum arkadaşlar. E, neyse arkadaşlar, hmm, gönderdim. Bu videomla birlikte, yani şu an çektiğim video ile birlikte on dört tane video oluyor. Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Sizi seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.